Toplumsal olarak bir çılgınlık yaşıyoruz. İnsanlar giderek daha irrasyonel, daha ateşli davranışlar sergiliyorlar. Haberler bu deliliğin sonuçlarıyla doluyken kimse sebepleriyle ilgilenmiyor. İlgileniyor gibi yapan toplumun öne çıkan sivri zekalıları, başkanlık seçimleri ve referandumlar gibi sığ sebepler öne sürmekten başka bir şey yapmıyorlar. Asıl sorun bunların çok ötesinde. Derinlerde yatan daha büyük hareketlerde gizli. Bırakın sorunların kökeninin daha derinlerde olmasını, daha ortada bir sorun olduğunun ve bunun bir sebebinin olması gerektiğinin bile çoğu kişi farkında değil. Yaklaşık 25 yıldır insanlığı bir arada tutan tutkal niteliğindeki büyük anlatılar sırayla çökmeye, popülerliğini yitirmeye başladı. Varoluşa dair açıklamalarda bulunan din anlatıları bile eskisi kadar etkili durmuyor. Ardından insanlığa büyük umutlar veren demokrasi nosyonlu siyasi ideolojilerin etkisi de din anlatıları gibi etkisini ve heyecanını kaybetmeye başladı. Artık postmodern çağdayız. Bu çağ kendisini bu zamana kadar sunulan tüm büyük anlatılara, toplumu bir arada tutan ve yüzyıllardır akan zamanla organik olarak şekillenen tüm dinamiklere şüpheyle yaklaşmak olarak kendisini tanımladı. Ve şüphenin kaçınılmaz olarak yarattığı boşluğu kendi anlatılarıyla, kendi dinamikleriyle doldurarak anlam kazandırmaya çalışıyor. Bu çok doğal. Yüzyıllardır eksik veya hatalı da olsa hayatlarında bir anlam olan insanlar, dünyada ne yaptığına dair hiçbir açıklaması olmayan ve hayatını anlamlandıracak bir hikayeden yoksun olan tarihteki ilk insanlar olarak kalamazlardı. Şimdi tam olarak burada ne yapıyoruz abi biz sorusuna bir şekilde cevap vermek gerekti. Son yıllarda insanlar yeni savaşlara girmek, giderek daha sert kampanyalar yürütmek ve daha niş taleplerde bulunmak şeklinde bir cevap vermeye çalışıyorlar bu soruya. Günümüzde tartışılan bazı sıfır kilometre problemlere çözüm bulmaya çalışırken ya da anlamı yeniden gözden geçirilen bazı toplumsal konularda tırnak içinde yanlış tarafta duran herkese karşı sürekli bir savaş veriliyor.
Bu sürecin inanılmaz bir hızla ilerliyor olmasının nedeni, Silikon Vadisi'ndeki birkaç şirketin dünyadaki çoğu insanın ne bildiğini, ne düşündüğünü ve ne söylediğini kontrol edebilme gücüne sahip olmasının yanı sıra, başkalarının davranışlarını değiştirmek için ödeme yapmaya hazır müşteriler bulma şeklindeki bir iş modeline dayalı hareket ediyor olmalarıdır. Teknoloji dünyası insanların yetişemeyeceği bir hızla koşarak henüz bir önceki durum sindirilememişken yeni durumlar getiriyor ve tabii ki bu rastgele olmuyor. Bazıları bilinçli, bazıları ise farkında olmadan insanların davranışlarını ve düşüncelerini etkileyen bu teknoloji oyuncuları, 21. yüzyıl insanının varoluş sıkıntılarını çözmeye yardımcı olan adeta yeni bir din koymaya çalışıyor gibi duruyorlar. 2000'lere doğru bu şekilde bir değişimin temelleri henüz yeni atılmıştı. Fakat 2008 krizinden sonra akademinin uç köşelerinde sessizce bekleyen niş fikirler bir anda ana akıma taşındı. Bu yeni fikirler oldukça cazip inançlar şeklinde insanlara sunuluyor. Çünkü düşünün, hiç doğru düzgün sermaye biriktirmemiş ve ekonomik düzlemde asla biriktiremeyecek olan bir 21. yüzyıl insanı kapitalizmi ne yapsın? Kapitalizm hayatı boyunca asla ev alamayacak bir gence ne sunuyor? Hiçbir şey sunmuyor. Alıştığımız ideolojiler artık kimseye bir çözüm sunmuyor. Bunların hepsi geride kaldı. Peki 21. yüzyıl insanı neye tutunacak? Tabii ki dünyadaki tüm eşitsizlikleri çözmeyi vaat eden, bütün renklerle, bütün farklılıklarla bir arada bulunabileceğini iddia eden, sosyal adalet, kimlik grubu siyaseti ve kesişimselcilik gibi kavramlarla dünyayı yorumlayan postmodern ideolojik anlayışa tutunacak. Bu yaklaşımlar Soğuk Savaş'tan bu yana yeni bir ideoloji yaratma konusunda en cesur ve en kapsamlı girişim sayılabilir. Çünkü baksanıza, sosyal adalet fikrine herkes aşinadır. Çok popüler bir söylemdir. Çünkü kulağa çok hoş gelir. Üstelik kavramın adı bile karşıt görüşleri direkt bastırmak üzere tasarlanmış. Kimse sosyal adalet adı altında yapılan işleri sorgulayamaz. Kimse sosyal adalete karşıyım diye fikir bile beyan edemez ki fikir ve söylem özgürlüğünün sözde dorukta yaşandığı bir çağdayız. Ne yani? Sosyal adaletsizlik mi istiyorsun? Derler. Diğer taraftan kimlik grubu siyaseti toplumu cinsiyet, ırk, cinsel yönelim ve bunun gibi özelliklere göre farklı çıkar gruplarına böler ve bu özelliklerin bireylerin temel ve tek geçerli nitelikleri olduğunu, bu özelliklerin kişiye ekstra bir avantaj sağladığını varsayar.
Günümüzde siyah bir kadın ya da eşcinsel olmanın bir avantajmış, bir cesaret timsaliymiş ve bir ahlaki değermiş şeklinde sunulması gibi. Bu yüzden bir siyahi cümlesine ben bir siyahi olarak şeklinde başlar ve söylemlerini bu ayrıcalığın üst penceresinden sunar. Ve insanlardan da helal olsun be alır. Kimlik siyaseti azınlık grupların bir anda ayrışmasını, örgütlenmesini ve kendi seslerini duyurabilmelerini teşvik eden bir alan haline geldi. Bu üçlü kavramın uygulaması en zor olanı ise kesişimciliktir. Bu kavram insanlarda var olan ya da üretilmiş olan kimlik ve mağduriyet iddialarını çözümlemeye çalışmak ve bu bağlamda ortaya çıkan yeni adalet sistemine sürekli ayak uydurmaya davet eden, uygulaması neredeyse imkansız olan bir anlayıştır ve akıl almaz derecede yorucudur. Ne demeye çalışıyorum? Mesela bir kadın hakları yürüyüşü düzenleniyor diyelim. Güzel, düzenlensin ve düzenlenmeli de. Ancak bazı katılımcılar sadece kadın hakları konuşulmasını yeterli bulmayıp, siyahi kadınların da ırksal ayrımcılığının konuşulmasını talep eder. Ardından eşcinsel kadınlar da kendi cinsel yönelimleri üzerine durulmasını talep eder. Derken engelli kadın bireyler de engellilerin seslerinin duyulmasını talep eder. Derken bu tür mikro talepler kesişmeye başladığında hareketin temel amacı bulanıklaşır. Organizasyon kimin daha çok sesi duyulmalı, kimin mağduriyeti daha fazla, kim daha öncelikli gibi tartışmalara saplanıp kalır. Sonuçta hareketin birliği bozulur ve net bir mesaj verilemez. Ya da diyelim ki tarihi bir şahsiyeti anlatan bir film çekilmiş. Ancak bu şahsiyet geçmişte eşcinsel karşıtı görüşlere sahipmiş. Hemen bu film hakkında iki ana eleştiri belirir. Birinci kesim, bu kişi önemli bir şahsiyetti. Yaptığı şeyler eşcinsellere karşı görüşlerinden bağımsız bir şekilde saygıyı hak ediyor derken, diğer kesim, hayır bu kişi eşcinseller hakkında negatif görüşlere sahipti. Bu bireylere zarar veren görüşleri olduğu için yaptıkları anlatılmamalı, saygı gösterilmemeliler. Üstelik görüş belirtmek ne zamandır zarar vermek oldu? Bu da ilginç bir detay. Bu durumda şahsiyetin yaptıklarını kimliği veya geçmişteki yaptığı şeyler üzerinden ele alarak değerlendirmeye çalışmak, değerlendirmeyi karmaşık hale getiriyor ve geçmişi sürekli yeniden yazma ya da silme talebine yol açıyor.
Kesişimcilik kavramı diversity programlarıyla günümüzde büyük şirketler ve devletlerin dokularına işlemiş vaziyette. İnsanların bu kavramları sindirmesini ve hayatlarına entegre etmesini sağlamak için sürekli tatlı görünen paylaşımlar yapılıyor. LGBTQ, transfobi, zenci düşmanlığı, beyaz ayrıcalığı gibi kelimeler neredeyse hiç kullanılmazlarken birden ana akım haline geldi. Ayrıca tetiklenmek, yani triggerlanmak ve feeling unsafe yani güvensiz hissetmek tabirleri de günümüzde ana akım haline gelmiş durumda. Bu ifadeler eskiden bir fikir, söz veya davranışın karşısında yalnızca rahatsızlık duyulduğunu ifade ederken, artık ilgili söz ve davranışın direkt topluma ya da belirli bir gruba karşı zarar verici olduğunu ifade etmeye başladı. İnsanlardan da bu duruma ayak uydurmaları, gerekirse kendilerini otosansür yapmaları bekleniyor ve buna uymayanlar dışlanıyor. Bu durum hem ifade özgürlüğünü hem de açık fikirli tartışma ortamlarını ciddi şekilde sınırlandırıyor. Mesela kadınları eleştirebilir misiniz? Ya da iş yerinizdeki eşcinsel arkadaşınıza eşcinselleri eleştirin bakalım neyle karşılaşıyorsunuz? İnsanlar her şeyi bu yeni merceklerle görmeye başladığında her şey bir silaha dönüşüyor. Dolayısıyla New York Times'ta siyahi bir yazar, "Çocuklarım beyaz bir insanla arkadaş olabilir mi?" makalesini rahatlıkla yayınlayabiliyor. Ya da Londra'daki bisiklet kazalarıyla ilgili bir hanımefendi makalesine "Erkekler tarafından tasarlanan yollar kadınları öldürüyor" başlığını koyabiliyor. Bu tür söylemler var olan bölünmeyi derinleştirirler ve her seferinde yeni bölünmeler yaratırlar. Peki bu ne için? İnsanlar son 10 yılda birbirimizle nasıl daha iyi geçinebiliriz'i anlatmak yerine tam tersini yapıyor gibi görünüyorlar. Bu yeni oluşan değerler sistemiyle ilgili farkındalık, sosyal medyada yaşanan hatalarla ve linçlerle netleşti. Artık bazı konuların çevreleri bir çeşit tuzak kablolarıyla çevrili. Belli konular hakkında sosyal ortamlarda yorum yaparsanız, ayağınız bir anda tuzağa çarpıyor ve kitlesel bir yuhalamayla ya da kariyerlerin bitimiyle karşılaşıyorsunuz. Mesela eşcinseller. 20. yüzyılın ikinci yarısında eşcinsel hakları için büyük mücadeleler verildi ve bu başarılı oldu. Bu olumlu bir durum. Artık hiç olmadığı kadar varlıkları kabul edilir oldu. Fakat burada durmadılar. Geçmişteki mağduriyetlerinden dolayı buldukları özgürlük alanıyla eşcinsel hareketi dönüşüm geçirdi. İlk başta GLB yani gay, lezbiyen, biseksüel şeklinde tanımlanan ifade LGB olarak değiştirildi. Çünkü lezbiyenler daha da görünür olmak istediler. G harfinden sonra geldiklerinde az görünür oluyorlarmış çünkü.
Neyse. Ardından ifadenin sonuna T eklendi. LGBT oldu. Derken queer'leri de eklediler, Q geldi ve ardından artı işareti ve bir ton cinsel yönelim eklendi. Burada değişik bir şey oldu. Mücadele başarıya ulaştığında bir zamanlar onlara karşı duranlar gibi davranmaya başladılar. Bundan 10 yıl önce neredeyse kimse eşcinsel evliliğini desteklemiyordu. Fakat son birkaç yıldır eşcinsel evliliği bir anda özgürlükçülüğün temel değerlerinden biri oldu. Bu konu hakkında gelenekselci bir tutum sergileyen kişi mağara adamı muamelesi görür hale geldi. Kadın hakları meselesi de benzer bir yol izledi. Son yüzyılda eşcinsel hakları gibi kadın hakları da büyük başarı yakaladı. Ve bu konuda tam bir uzlaşıya varılacaktı ki, yani tren tam varması gereken durağa yaklaşıyordu ki, tren tekrar hızlanmaya başladı ve kontrolden çıktı. Daha düne kadar neredeyse kimsenin tartışmadığı şeyler, bugün birinin hayatını mahvetmek için birer sebep haline geldi. 72 yaşındaki Nobel ödüllü Profesör Tim Hunt'ın kariyeri, Güney Kore'deki bir konferansta laboratuvarda erkekler ve kadınların birbirlerine aşık olmasıyla ilgili yaptığı bir şakadan dolayı mahvedildi. Derken toksik erkeklik gibi kavramlar yaratılmaya başlandı. Cinsiyetler arasında bu kadar gerilim yaratmanın, erkeklerin kanserli birer vaka gibi sorunlu şekilde muamele görmesini sağlamanın ne gibi bir erdemi var? Ya da erkeklerin kadınlar hakkında konuşma hakkına sahip olmadıkları fikrinin gelişmesinin anlamı neydi? Kadınlar tarihte hiç olmadığı kadar başarılar elde ederlerken, üst düzey pozisyonlarda yönetici olabiliyorlarken, devlet yönetebiliyorlarken, ataerkillik ya da mansplaining gibi konuların feminist çevrelerin sınırlarından çıkıp Avustralya Senatosu gibi yerlerde konuşulmasının sebebi neydi? Benzer bir şekilde Amerika'daki sivil hakları hareketi tarih boyunca korkunç adaletsizlikleri düzeltmek için başlamıştı. Okey. Ve umut edilen çözüme ulaşılıyor gibi duruyordu. Ancak zafer noktasına yaklaşıldığı anda her şey yine bozuldu. Her şey daha önce hiç olmadığı kadar kötü bir hale geldi. Birçoğumuz artık ırk konusunun rafa kalkmış bir konu olduğunu, bunu artık aştığımızı düşünürken yine her şey ırkla ilgiliymiş duygusu yaratıldı. Ve bunlardan belki de en ilginci trans bireyler ile ilgili tartışmadır. Bu mesele en yeni meselelerden biri ve aslında çok az kişiye dokunuyor olsa bile konu hakkında neredeyse eşi görülmemiş bir öfkeyle mücadele veriliyor. Kadınlar bile trans bireyler konusunda tırnak içinde yanlış taraf olarak görüldüklerinde bir zamanlar erkek olan kadınlar tarafından şiddetle ve öfkeyle eleştiriliyor, susturuluyor.
Daha dün kabul gören bu yeni normları eleştiren ebeveynlerin uygun ebeveyn olup olmayacakları sorgulanıyor ve bu sorgulamaya yönelik sosyal medya paylaşımları yapılıyor. İngiltere'de kadınlar erkek olabilir, erkekler de kadın olabilir fikrine katılmayı reddeden kişiler karşılarında polisi bulabiliyorlar. Bu hızlı dönüşüm toplumun alışılagelmiş temellerine adeta meydan okuyor. Tüm bu meselelerin ortak noktası hepsinin meşru insan hakları kampanyaları olarak başlamasıdır. Bu yüzden bu kadar ilerleyebilmişlerdir. Fakat bir noktada durması gereken bu hareketler sahip oldukları eşitlikle yetinmeyip sürdürülemez pozisyonlara, örneğin diğerlerinden daha üstün olma arzusu temelli hareketlere dönüşmüşlerdir. Bazıları tarihsel adaletsizlikleri dengelemek için bir süre bu grupların toplumun genelinden daha üstün pozisyonlarda olmalarının gerekli olduğunu savunabilir. Fakat bu aşırı düzeltmenin ne zaman tamamlandığını, ne zaman sona ereceğini kim söyleyecek? Bu aşırı düzeltmeye dair, hadi tamam bu kadar toplumda üstünlük yeter, hadi hepimiz artık eşit olalım, burada bitsin diyen her kimse lince uğrayacağı garantidir. Peki bu dünyada erdem nasıl sergilenebilir artık? 1. Bazı bölgelerde aşırı ırkçı olduğunuzu göstererek. 2. Bazı bölgelerde anti-ırkçı olduğunuzu göstererek. 3. LGBT bireylerin müttefiki olduğunuzu, hatta onları bir çeşit cesaret simgesi olarak gördüğünüzü bağırarak. 4. Kadın ya da erkek olmanız fark etmeksizin, ataerkil sistemi yıkma arzunuzun ne kadar güçlü olduğunu haykırarak. 5. Ne olursa olsun kadının erkekten daha üstün olduğunu düşünerek. 6. Her yeni yeniliğe sizlerden daha yenilikçiyim duygusuyla dört el sarılarak ve var olanı kibirle aşağılayarak. Eğer inanç tüm insanların eşit değere sahip olduğu ve aynı saygıyı görmesi gerektiği yönündeyse bu iyi bir şey. Fakat eşcinsellik ile heteroseksüellik arasında, kadın ile erkek arasında, ırkçılık ve anti-ırkçılık arasında hiçbir fark olmadığına inanmanız istenirse burada durum karmaşıklaşıyor. Ve sonra beyaz bir ülkenin maç kadrosunun yarısının siyahi olmasını ve bu şekilde kupalar kazanmasını, trans olup kadın olmuş Cezayirli bir boksörün tüm kadınları haşat etmesini izler hale geliyoruz. Üstelik bu olimpiyatlarda yaşanıyor ve ilgili olimpiyatları Snoop Dogg'a açtırıyorlar.
Derken Harvey Weinstein'ın 2017'de yaşadığı Hollywood skandalıyla aynı yıl Ekim ayı sonunda eşcinsel olduğu bilinen Ellen DeGeneres, Katy Perry'nin göğüslerine doğru bakarak "Doğum günün kutlu olsun Katy, şimdi balonları ortaya çıkarma zamanı" diyerek tweet atabiliyor. Bunu heteroseksüel bir erkek olarak yaparsanız linç yiyorsunuz, fakat o yapabiliyor. Böyle bir paylaşımı eşcinsel biri paylaşırsa özgürlük oluyor. Hatta bir kadın paylaşırsa herkes bunu alkışlıyor. Fakat bunu bir erkek paylaşırsa kadını nesneleştirmiş oluyor. Aynı zamanda eşcinselle heteroseksüellik arasında bir fark yok. Bunlar eşit. Eşcinseller evlenebilir, yuva kurabilir, çocuk bakabilir deniyor. Avustralyalı siyaset filozofu Kenneth Minogue'un The Liberal Mind adlı kitabında emekli Aziz George efsanesinden çıkardığı güzel bir metafor var. Efsaneye göre Aziz George büyük bir ejderhayı yenerek halkını kurtarır. Ancak Aziz George bu galibiyetle yetinmez ve başka yerlere giderek daha küçük ejderhalar aramaya başlar. En sonunda küçük ejderhalar da bitince boşluğa doğru kılıcını sallayarak sanki ejderha varmış gibi savaşmaya devam eder. Bu olaya yazar emekli Aziz George eğilimi der. Yani başlangıçta asil ve haklı bir mücadeleyi başarıyla tamamlayan bireyler, zaferin yarattığı boşluğu doldurmak için benzer zaferleri tekrarlama arzusuyla daha küçük ve önemsiz sorunlarla savaşırlar. Hatta sorun yoksa sorun üretirler. Ve en sonunda asıl amaçlarından saparlar ve hayali olarak şizofrenik şeylerle savaşırlar. İnsanlar boşluktan garip garip şeylere sarıp bir şeylerin içerisinden özgürlük çıkarmaya çalışıyor gibi duruyorlar. Ve o kadar ileri gitmeye başladılar ki adeta en başa sarıp zamanında yanlış diye nitelenen şeyleri yapıp buna özgürlük demeye başladılar. Fakat bu değişim o kadar hızlı yaşanıyor ki bir şey aynı zamanda dünyanın farklı bir yerinde özgürlük olabiliyorken dünyanın farklı bir yerinde linç edilecek bir şey olabiliyor. Şimdi bu yeni normlar gerçekten özgürlük mü? Hayatı boyunca cigara içip insanları uyuşturucuya özendiren bir adama, dünyanın belki de en asil toplu organizasyonu olan olimpiyatları açtırmak, çağımızın yakalamış olduğu bir özgürlüğün gösterisi mi? Bir kadının kadını nesneleştirmesi gerçekten özgürlük gösterisi mi? Bunu bir kadın bir kadına yapabilir ama bir erkek bir kadına yapamaz. Çünkü erkek yeterince yaptığı için ve geçmiş mağduriyetlerin acısını çıkarmak için bunu biz yapabiliriz diyor Ellen DeGeneres adeta.
E hani nesneleştirmek kötü bir şeydi? Zamanında yaptıkları için erkeklere kızdıkları şeyi yapıyorlar. Bu özgürlük oluyor. Üstelik ilginçtir ki nesneleşen kişi de bundan rahatsız değil. Bakalım yakında bu zamana kadar kötü diye bilinen, yanlış diye bilinen hangi şeyleri yapılması özgürlük olan şeyler olarak görmeye başlayacağız, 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 görmeye.